Doğal Düşün T V hoş geldiniz. Bu programda hangi sebzeler fidelenir, hangi sebzeler fidelenmez konusuna biraz değinmek istiyorum. Fidelenen sebzeler genelde bizim domates, biber, patlıcan çeşitleridir. Bunun dışındakileri hemen hemen direkt toprağa dikmekte büyük fayda vardır. Fasulye, barbunya, kabakgiller, kavun, karpuz, efendime söyleyeyim kudretnarı, aklınıza gelebilecek bu biber, domates, patlıcanın dışında kalabileceğini düşündüğünüz bütün fideler dışarıda fidelenip de toprağa alınmaz, direkt toprağa dikmekte büyük fayda vardır. Çünkü bazı nedenleri vardır. Şimdi şaşırtma yapma ihtiyacı hissettiğimiz bazı bitkiler var. Yani bunlar domates, biber, patlıcan çeşitleridir. Bunlar şaşırtma yapıldığı zaman çok daha iyi verim verirler. Çünkü toprağa tutunmaları, çok daha hızlı bir şekilde gelişmeleri için bu şaşırtma işlemine ihtiyaç, ihtiyaç duyabilirler. Ancak bir yerde gördüğüm için söylemek durumunda kalıyorum. Fasulyenin fidelendiğini gördüm bir videoda. Tabii şok oldum, yani nasıl bir fasulye fidelenip de video çekilir, bunu da ben anlamış durumda değilim. Fasulye gibi, kabakgiller gibi, hıyar gibi, işte kabak çeşitleri gibi, su kabağı gibi, kavun gibi, karpuz gibi bir sürü sebze direkt toprağın içerisinde kendi kök sistemini oluşturarak kök sisteminin etrafına salgıladığı bir takım kimyasallarla birlikte burada bir yaşam alanı oluşmasını sağlar. Biz bunu dışarıda fidelediğimiz zaman o dar alanda bunu yapabilme şansı olmaz ve toprağa aldığımız zaman yaşadığı şokla birlikte burada yaşam alanı kurana kadar bir takım sıkıntılardan dolayı ölme durumu da yaşayabilir ama mutlaka ve mutlaka hastalanmaya açık bir pozisyon yaratabileceğini söyleyebilirim. Bununla birlikte bu tarz fidelenmeyecek dediğimiz sebzelerin kökleri çok zayıftır. Bunları fidelediğiniz zaman toprağa alırken köklerine herhangi bir zarar verilme durumunda hemen küserler, hemen bozulurlar, hastalık yapma ihtimalleri yükselir. Bununla birlikte bu dediğimiz sebzelerin gövde yapıları da çok narin oldukları için herhangi bir çıtlama, kırılma demiyorum, büzülme falan demiyorum. Herhangi bir fark edemediğiniz bir çıtlama bile bunların ileride hastalıklara açık bir yapı içerisinde büyümesi neden olabilir. Bunun için mümkün olduğunca, mümkün olduğunca demek de doğru değil, en doğrusu domates, biber, patlıcan gibi bir takım sebzeleri fideleyelim. Bunların fidelerini yapalım, şaşırtmalarını yapalım. Ondan sonra toprağa gerçek yerlerine alalım. Ancak erkenci olsun diye veya işte yani bir doğal tarımcının erkencilikle ne işi var, o da ayrı bir konu. Erkenci olsun diye olmayacak fasulye gibi, bamya gibi bu tarz fidelenmeyecek bir takım sebzeleri fide olarak yapmak çok doğru değildir. Çünkü hem hastalıklarla ilgili sıkıntı yaşarsınız, hem kök bölgesine salgıladığı ve bizim için çok önemli olan bir takım kimyasalları o fideleme süreci içerisinde salgılayamayacağı için bize istediğimiz başarılı sonuçları elde etme konusunda sıkıntı yaşattıracak. Bu nedenle domates, biber, patlıcan fidelenir. Bunun dışında kalan hiçbir sebze fide yapılmaz. Fide yapılırsa, ha yapılmaz derken hemen demeyin ya işte biz yaptık oldu. Ya ben yaptım olduğuyla olmaz. Evet, fasulyeyi toprağa koyuyorsunuz nihayetinde. Bir viyolün içerisine koyarsanız da burada çimlenecektir. Yani pamuğun içerisinde çimlenen fasulye viyolün içerisinde çimlenmeyecektir. Çimlenecektir, çıkacaktır, büyüyecektir. Ama bunu alıp da daha sonra gerçek yerine koyacağım diye düşünmek yanlıştır. İkisinin arasındaki farkı ayırmak gerek. Önemli olan biz burada doğal tarım yaparken doğru adımlar nasıl atabiliriz? Bu çok önemli. Bunun için de kalkıp olmayacak şeyleri fidelemek doğru değildir. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.